Demek öyle ha. Peki sen mi çöktün adama, Muhsin'e yani?
Ben niye çökeyim oğlum adama? O kadar araştırdım seni dedin. Bizim çocukların işi. Benim haberim yoktu. Haberim olduğunda da geç oldu. Ben de mecbur yol verdim. Ama onu daha beterinden korudum.
E tamam o zaman. Yapacak bir şey yok. Sen de kendi hayatına bakacaksın. Bunu ikinci bir şans olarak gör.
Kiminin şansı, kimin şanssızlığı. Kamil'le ilgili bir şey bulabildin mi?
Bence sen artık Kamil'i boş ver.
Nasıl boş vereyim Arif? Adam ikizimmiş benim. Kardeşimmiş. Adamın yatağında yatıyorum ben her gece. Evinde kalıyorum. Fotoğraflarına bakıyorum, hayatını yaşıyorum ben onun. Nasıl boş vereceğim ben Kamil'i?
Tam da bu yüzden boş ver İskender. Düşünecek çok fazla şeyin var. Annene, kardeşine sahip çık sen önce. Ailenin başında dur. Bak kardeşim, bu senin hayatında yeni bir sayfa. Ne olursun bunun da ellerinin arasından kayıp gitmesine müsaade etme. Lütfen. Tamam anladım, bugüne kadar tek tabancaydın. Tek tabanca yaşadın. Ama bundan sonra sadece kendin için yaşamayacaksın. Görelim bakalım o büyük İskender ailesine nasıl sahip çıkıyor. Kamil için yapabileceğin en iyi şey, en güzel şey onun ardında bıraktıklarına sahip çıkmak. Bana söz ver ne olursun. Rahat duracağız, uslu duracağız.
Sen de bana bir söz ver olur mu? Ne olursa olsun. Kamil'le ilgili ne bulursan söyle bana. Hiç olmazsa mezarı olsun.